Merhabalar. Bugünkü aracımız Subaru Forester 2011 model. Aracımıza Android cihazımızı entegre ettik. 7 inç. İlk önce montajla ilgili bilgi vereyim. Birinci olarak aracın hatlarına uyumlu, gördüğünüz gibi orijinalliği andıran orijinal çerçeveyi de şöyle gösterelim. Şu aracın orijinal çerçevesi. Bu da kullandığımız yeni çerçeve ve iç kısmını dikdörtgen alana çeviriyor ve bizim cihazımız birebir ekrana oturuyor. Bu birinci uyguladığımız husus montajda. İkinci olarak aracın soket yapısı aracın elektrik donanımından gelen hatta birebir uyumlu soket yapısını entegre ettik. Üçüncü olarak bu araçların bazı modellerinde Bluetooth'lu navigasyonlu modeldi bu cihazı orijinal üzerindeki. Onlarda bir de orijinal kamera var. Kamerayı da aktif ettik. Geri vites atıyorum. Geri vites kamerası gördüğünüz gibi şu andaki yeni cihazımızda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İlave bir regüle devresi kullanarak bunu yapıyoruz. Bu araçlarda direksiyon kontrolleri de önemli bir husus. Bu kontrollerin tamamını cihaz üzerinde çalıştırdık. Örnek veriyorum, ses açma, kapama, kanal arası geçiş tuşu, mod tuşu, kaynaklar arasında geçiş yapıyor. Bu da sorunsuz çalışıyor. Şarkı değiştirme ve frekansları değiştirme tuşları da çalışıyor. Direksiyonun sol altında bulunan kısımda çağrı cevaplama, çağrı sonlandırma bir de bas konuş diye bir tuş var. Bunların tamamında yine cihazımızda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Telefon geldiği zaman kullanıcı artık hiç cihazın eli dokunmadan direksiyon üzerindeki tuşlar ile sorunsuz bir şekilde çalıştırmış olacak. Cihazımız Android 7.1 işletim sistemli, 4 çekirdek, 1 GB RAM, 1024-600 kapasite ekrana sahip. Şu ayarından sesini kısayım. Rahatsız edici bir sesi var. Evet, o ses artık olmayacak. USB video ve USB üzerinden videolarımızı ve MP3'leri kullanabiliyoruz. Şu anda ben size şuradan kullanıcının kendi söylediği ifadeyi kullanıyorum. Araçta sorunsuz ses kalitesi daha da iyi hale dönüştüğünü kendisi de bize iletti. Böyle başarılı bir montajı gerçekleştirmiş olduk. Siz de bu tarz bir ürün düşünüyorsanız aracınız için WhatsApp destek hattımızdan bize aracınızla ilgili sorular sorabilirsiniz. Yaptığımız uygulamaları YouTube kanalımız ve Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz.